Osman'ın papazı kaçırma ihtimali pek de gerçekçi gelmedi bana. Gerçi sen onu daha yakından tanıyorsun Nikola. Savaşlarda gücünü yakından gördün. Hadi anlat bize biraz. Nasıl bir adam şu Osman?
Osman bizim iç işlerimizi nereden bilir ki Konstantiniye'deki papazı bilecek?
Eğer Osman avının büyüklüğünü görürse, onu avlamak için papaz kıyafeti de giyer, keşiş asası da kuşanır Rogatus.
Vay canına. Parmakkaya dağlarından düşman hattına inmeyeli epey oldu, evet ama Osman'ın böyle tehlikeli bir şeytana dönüştüğünü bilmiyordum.
Ben biliyorum. Zira beni bu savaşta bir başıma koydun ya Gozez. Ben bu topraklarda Bizans bayrağını tek başıma dalgalandırdım.
Ama sen de Sezar olmak için hep savaştın, hep savaştın Nikola. Anlasana artık. Burası Roma değil, Bitinya. Biraz aşk, biraz şarap, biraz ticaret değil mi ama?
Anlamıyorsun. Osman büyüyor. Toprakla büyüyor. İnsanla büyüyor. Güçle büyüyor, büyüyor. Çok yakında hepimizi yutacak bir yılana dönüşecek. Biz eğer birlik olmazsak, hepimiz çok yakında hep beraber yok olacağız.
O vakit biz de birliğimizi kuvvetlendireceğiz.
Ancak Osman bizi bir görmemeli, bilmemeli. Sürekli bizim aramızda bir mesele olduğunu düşünmeli. Aksi takdirde Osman bu. Türlü şeytanlıklarla bizi birbirimize kırdırır. Bizans'a.
Bizans'a.
Bizans'a. Aklımı çeldin Nikola. Papaz Gregor bu masadakilerden birinde değilse Osman'dadır diyerek aklımı çeldin. Yarın onu bir ziyaret edeceğim.
Ben de yok diyecektir.
Gözlerinden anlarım.